Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle e, kısa bir on on iki soruluk hazırladığım bir e, T Y T e, küçük denemecik şeklinde birkaç soru hazırladım. Güzel. Onları beraber e, çözeceğiz bugün. E, bakalım nasıl sorular beğenecek misiniz? Ben beğendim soruları. Gayet güzel. Yeni nesil. Çok uzun, e, sorular biraz uzun ama e, Ö S Y M'nin sorduğu tarzda e, çözümleri kısa arkadaşlar. Siz de e, herhangi bir işte e, deneme falan çözerken, soru çözerken, özellikle problemlere dair sorular çözerken sorunun e, tabii aşırı derece uzun olmaması lazım ama uzun soruysa eğer çözümü kısa olması lazım. Çözümü soru kadar uzunsa o tarz soruları Ö S Y M sormuyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şimdi geçelim sorularımıza. Birinci sorudan başlıyoruz. M ve N birer tam sayı olmak üzere mutlak değer M artı mutlak değer N değeri on olduğuna göre bu eşitliği sağlayan kaç farklı M N sıralı ikilisi vardır demiş soru bize. Şimdi tam sayı dediği için tam sayılarda arkadaşlar unutmamamız gereken şey, eğer tam sayı diyorsa senin burada negatifleri asla ne yapmaman lazım? Negatifleri unutmaman lazım. Şimdi M'den başlıyorum. M'ye sıfır verdim. N o zaman on olacak. Eşittir on. Şimdi burada M sıfır N on ya da M sıfır N eksi on olabilir. Yani kaç tane değer var? iki tane ikili var burada. Geçtim. M bir verdim. N dokuz oldu. Burada M bir, N dokuz, M bir, N eksi dokuz, bir de eksi bire dokuz, eksi bire eksi dokuz. Yani burada toplamda kaç tane değer var arkadaşlar? dört tane ikili var. Geçtim bir sonrakine. ikiye sekiz. Yine aynı mantıkta iki, sekiz, iki, eksi sekiz, eksi ikiye sekiz, eksi iki, eksi sekiz. Yani burada da yine dört tane ikili var arkadaşlar. Bu böyle devam edecek. Böyle devam edecek, edecek, edecek. En son bu sefer N'ye, M'ye on vereceğim. N'ye sıfır vereceğim. Burada da yine kaç tane ikili olacak arkadaşlar? Baştaki gibi iki tane ikili olacak. Şimdi burada totalde kaç tane ikili var? Ee, N'yi sıfırdan başlatıp ona kadar getirdiğime göre on bir tane ikili var. on bir tane ikiliden baştaki ve sondakinde iki tane, kalan diğer dokuz tanesinde dört tane durum var. Yani dokuz çarpı dört eşittir otuz altı durum. Bir de baştakinden ve sondakinden ikişer durum geldi. iki artı ikiden dört durum. Topladım bunların ikisini. Toplam kırk farklı durum varmış arkadaşlar burada. Cevabımız C. Geçiyorum. Evet, şekildeki kutunun ilk önce sağına daha sonra da soluna birer tane kutu konuluyor ve bu işleme sırasıyla bir sağ bir sol olmak üzere devam ediliyor. İlk kutunun numarası bir olmak üzere diğer kutular konulma sırasına göre ikiden başlayarak işte bir, iki buraya, üç buraya, dört buraya, beş buraya.
Tüm kutular bu şekilde yerleştiğinde bir numaralı kutunun iki tarafında eşit sayıda bulunuyor. Eşit sayıda bulunduğuna göre arkadaşlar en sondaki e, yani en büyük sayının tek olması lazım. Yani burada mesela on varsa burada on bir olması lazım ki iki tarafta da eşit sayıda olabilsin. kırk altı numaralı kutu sağdan beşinci sıradansa. Şimdi böyle geldim. kırk altı sağdan beşinci. kırk altıyı yazdım. O zaman kırk sekiz, elli, elli iki, elli dört mi olması lazım? Ki hani bir, iki, üç, dört sağdan beşinci olsun. E, tek çiftse burası, o zaman bunun yanına bu tarafa ne gelmesi lazım bir tane? En son elli beş gelsin ki buradakiler ve buradakiler eşit sayıda olsun. O zaman en soldaki kutuyu soruyor bize. En soldaki kutuda gördüğünüz gibi arkadaşlar elli beş numaralı kutu olacak. Evet, birden başka en az bir tane pozitif ortak böleni olan sayılara dost sayılar denir. ÖSYM'nin sevdiği tanımlama soruları arkadaşlar bu. Tamam mı? Tanımlama soru tipi. Yani sana bir şeyi tanımlayıp bir şeyi belirtip onunla ilgili hani yorum yapıp aşağıdaki soruyu ona göre çözmeni e, istiyor senden. Mesela demiş onun bölenleri bir, iki, beş, on, işte altının bölenleri bir, iki, üç, altı. bir ve iki sayıları ortak olduğuna göre on ve altı demek ki dost sayılarmış. Şimdi A sayısı yirmi bir ile dost, A sayısı on beş ile dost olmadığına göre. Şimdi yirmi birin çarpanları üçe yedi, on beşin çarpanları üçe beş. E şimdi yirmi bir ile dost, on beş ile dost olmadığına göre otomatikman o zaman içinde üç çarpanı da olmayacak, beş çarpanı da olmayacak. Dost olmadığına göre. E üç çarpanı olmayacak. O zaman A dediğimiz sayı, A dediğimiz sayı yedinin katı ama üç ve beşin katı değil. Şimdi soruya devam ediyoruz. A'nın üç basamaklı en küçük değeri. yedinin katı olup üç basamaklı en küçük sayı arkadaşlar. yedinin katı olup üç basamaklı en küçük sayı yüz beş var. Ama bu yüz beş aynı zamanda üçün katı olduğu için bunu alamam. O yüzden üstüne bir tane daha yedi ekliyorum. Demek ki A'nın alabileceği en küçük üç basamaklı sayı yüz on iki. Rakamlar toplamını soruyor. bir artı bir artı ikiden rakamlar toplamı da arkadaşlar dört gelecek. Daire şeklinde üzerinde birden iki yüz kırka kadar bir ve iki yüz kırk dahil sayılar yazılı eş taşlar verin, vardır demiş. Bütün taşlar yukarıdaki şekilde verildiği gibi saatin tersi yönünde birden başlayarak sırasıyla diziliyor. dörtten sonra birin üzerine beş üst üste diziliyormuş demek ki. Buraya beş, o zaman buraya altı, buraya yedi, buraya sekiz. Tekrar dönüyorum. Buraya dokuz, buraya on, buraya on bir, buraya on iki. Böyle gidiyor. Nereye kadar gidiyor? iki yüz kırka kadar gidiyor. altı numaralı taş konuluyor ve böyle devam ediyor. altmış katlı bir tane e, bina oluşturuluyor. Şekil oluşturuluyor. Her katta dört tane olduğu için iki yüz kırk tane de taş olduğu için altı yüz, e, iki yüz kırkı dörde böldük. altmış katlı bir şekil oluştu. Alttan on ikinci katta kuzeyde. Şimdi gelelim kuzeye.
Kuzey dediğimiz bu. Kuzeydeki taşlar, hani taş numaraları nasıl gidiyor? üç, yedi, on bir diye gidiyor. O zaman kuralına bakarsak aradaki fark dört olduğu için aradaki terimler o zaman dört n diye gelecek. N yerine bir verdiğinizde arkadaşlar burada birinci terimi bulursunuz her zaman. N yerine bir verdim. dört kere bir dört. Birinci terim üç olabilce-, olabilmesi için o zaman şuna eksi bir diyorum. Alttan on ikinci. Eğer on ikinciyi soruyorsa bu sefer n yerine kaç yazacağız gençler? N yerine on iki yazacağız. N yerine on iki yazdım. dört çarpı on iki eksi birden kırk sekiz eksi birden toplam kırk yedi, e, toplam değil de ne demiş? E, bulunan taşın üzerindeki sayı kırk yedi numaraymış. Sonra devam ediyoruz. Dördüncü katta doğuda. Doğu bu. Doğuya bakarsak gençler bu sefer. Doğuda taş numaraları iki, altı, on şeklinde gidiyor. Yine burada dörder dörder artıyor. dört n. N yerine bir verdim. İlk terimim iki olduğuna göre burası dört n eksi iki olacak. Dördüncü kat dediğine göre n yerine dört yazacağım. N yerine dört yazarsak dört çarpı dört eksi ikiden on altı eksi ikiden burası da on dört gelecek. İkisinin toplamını soruyor. kırk yedi artı on dörtten altmış bir oldu. Gördüğünüz gibi <clears throat> soru biraz uzun ama çözümü gördüğünüz gibi gayet kısa. iki satırda. Sorunun çözümü iki satırda halloluyor gençler. Devam ediyoruz. Geçiyorum. Hatalı ölçüm yapan iki metreden birincisi ölçtüğü nesnenin gerçek uzunluğunun yüzde yirmi fazlasını. yüzde yirmi fazlasını ölçüyorsa şöyle şuraya artı yüzde yirmi yazalım. İkincisi ise yüzde on eksiğini gösteriyormuş. yüzde on eksi ise şuraya da eksi yüzde on yazalım. Hani soruyu bir daha dönüp okumamak için. Uzunluğu dört yüz yirmi metre, dört yüz yirmi santimetre olan bir çubuk farklı uzunlukta iki parçaya ayrılıp ayrılan parçalardan biri birinci metreyle diğeri ise ikinci metreyle ölçülüyor. Buna göre demiş ölçümler sonucunda iki metrenin gösterdiği değerlerin toplamı yine dört yüz yirmi olduğuna göre birinci metrenin ölçülen değerin gerçek uzunluğu nedir demiş. Şimdi bir kere yüzde problemlerinde arkadaşlar işlemlerinizi kolaylıkla yapabilmeniz için e, bilmediğiniz ifadelere x, y demek yerine yüz x, yüz y derseniz hani yüzdelini daha rahat alırsınız. Şimdi iki tane farklı parça ayrılıyor. Birinci parçanın uzunluğu, birinci parça yüz x santimetre olsun. İkinci parça yüz y santimetre olsun. İkisinin toplamı arkadaşlar yüz x artı yüz y'den dört yüz yirmi santimetreymiş. Hepsini yüze böldüm. X artı y eşittir dört virgül iki. Devam ediyorum. Bana ikinci verdiği şeye devam ediyorum. Bu sefer diyor ki bize birincisini ee, neyle ölçmüşüm?
Birinci birinci metreydi. Birinci metre yüzde yirmi fazla ölçüyordu. O zaman birinci parçayı yüzde yirmi fazla ölçersek direkt üstüne yirmi ekledim. yüz yirmi x. İkinciyi de otomatikman diğeriyle ölçeceğiz. O da yüzde on eksik ölçüyordu. O da doksan y mi oldu? O zaman buradan yüz yirmi x artı doksan y eşittir yine dört yüz yirmi. Bu sefer hepsini arkadaşlar hepsini otuza bölüyorum ikinci satırdakilerini. Bu sefer dört x artı üç y eşittir. Bunu da otuza bölsek on dört mü gelecek? Bize neyi soruyormuş burada? Birinci yani x'i soruyor. O zaman y'lerden kurtulmam lazım. Birinci denklemi eksi üç ile çarpıp topluyorum arkadaşlar. Eksi üç ile çarptım topladım. Eksi üç x artı dört x'ten x geldi. Eksi üç y artı üç y gitti. Çarptım burasını eksi on iki virgül altı etti. Çıkartırsak buradan da bir nokta dört kalacak. Birinci parçanın uzunluğu yüz x demiştik. O zaman bunu bir daha yüzde bir çarpalım. yüz x eşittir bir virgül dört ile yüzü çarparsak bu da yüz kırk santimetre olacak sevgili arkadaşlar. Sorumuzun cevabı. Gördüğünüz gibi yine soru biraz uzun ama çözüm ee, kısa gayet. Ben tek tek her adımı açıkladığım için hani sanki biraz uzun ama aslında öyle değil. Sen direkt bu parçaları yazmayıp buradan çözebilirsin. Geçiyorum. Sanem özdeş topları şekilde gibi kare oluşturacak şekilde diziyor. Bu işlem sonucunda elinde doksan üç tane top kalıyor. Şimdi kare ise şöyle diyelim biz. Buraya da A tane dizsin. Buraya da A tane dizsin. E, kare olduğuna göre A çarpı A'dan burada toplam A kare tane top var. Elinde artı doksan üç tane kalıyorsa demek ki toplam top sayısı bu. Şimdi geçiyorum. Devam ediyoruz. Karenin her bir kenarına arada boşluk kalmayacak şekilde üçer top daha eklersek. Üçer top daha eklersek burası da A artı üç olacak. Burası da A artı üç olacak. O zaman burası A artı üç çarpı A artı üçten A artı üçün karesi kadar top olacak. otuz altı topu eksik kalıyormuş. Eksi otuz altı dedik. Yine aynı şekilde burası da arkadaşlar top sayısı. Dolayısıyla ikisi birbirine eşit. <coughs> Pardon. Burası A kare artı doksan üç eşittir. Şunu da açıyorum tam kareden. Birincinin karesi artı birinci ile ikincinin çarpımının iki katı artı ikincinin karesi. Eksi otuz altı burada var. Buradaki bu A kareler gitti. Ee, doksan üç şurası eksi yirmi yedi geldi. Eksi yirmi yedi artı yirmi yedi diye karşıya geldi. yüz yirmi eşittir altı A olmuş oldu. A buradan kaç çıktı arkadaşlar? yirmi. Bize Sanem'in elindeki top sayısını soruyor. Top sayısı A kare eksi doksan üçtü. A yerine yirmi yazdım. yirminin karesi artı doksan üçten. yirminin karesi dört yüz. dört yüz artı doksan üçten kaç geldi bu toplam arkadaşlar? dört yüz doksan üç gelmiş oldu cevabımız Adana.
Boyu yüz seksen santimetre olan bir telin önce bir ucundan bir bölü dokuzu, yani yüz seksenin bir bölü dokuzu dediğin yüz seksen çarpı bir bölü dokuz, sadeleştirin dokuzu yüz sekseni, yirmi santim kesilmiş bir ucunda. Sonra diğer ucundan bir bölü x'i, bir bölü x'i yüz seksen çarpı bir bölü x, yani bu da yüz seksen bölü x santimetrede diğer ucundan kesilmiş. Telin orta noktası. Şimdi arkadaşlar orta nokta sorularında şöyle bir ipucu vereyim size. Telin farklı iki ucundan kesilen parçaların uzunluklarının yarısı kadar orta nokta kayar. Tamam. Yani e, bir yer burada tabii önemli olan ne arkadaşlar? Farklı iki ucundan, yani aynı uçtan değil de bir tarafından bir de diğer tarafından kesiyorsun. İkisinin farkının yarısı kadar, ikisinin farkının yarısı kadar arkadaşlar e, orta noktamız kaymış oluyor. Şimdi bir yirmi santim var, bir de yüz seksen bölü x var. Şimdi hangisinin büyük olduğunu bilmediğim için zaten x'in alacağı farklı değerler toplamı diyor. O zaman şöyle yapalım biz. Mutlak değer içinde x'inin farkına bakalım. yirmi eksi yüz seksen bölü x bölü iki. Ne kadar kaymış orta nokta? beş santim eşittir beş. İçler dışlar yaptık. Burada mutlak değer içinde yirmi eksi yüz seksen bölü x eşittir kaç geldi? on geldi. Şimdi yirmi eksi yüz seksen bölü x on ise mutlak değerin tanımından burası yirmi eksi yüz seksen bölü x bir ona eşit olur. Bir de yirmi eksi yüz seksen bölü x eşittir eksi on olmuş olur. Burada yine e, bunu bu tarafa attım. Yani onu bu tarafa attım. on kaldı. yüz seksen bölü x ona eşitse x buradan on sekiz gelecek. Diğer tarafta eksi onu buraya attım. Artı on diye geldi. otuz eşittir yüz seksen bölü x ise x de buradan altı mı gelecek? X'in değerleri toplamını soruyor. X'ini toplarsak arkadaşlar o da yirmi dört edecek. Cevabımız Adana. Geçiyorum bir sonraki sorumuza. Ahmet yukarıdaki şekilde verilen kutuların içerisine aşağıdaki kurallar doğrultusunda bilyeler koyacaktır. Numarası tek olan kutuların içerisine numaraları adedince. E, tek olan kutular bir numaralı kutuya bir, üç numaralı kutuya üç, beş numaralı kutuya beş, nokta nokta nokta, en son tek on dokuz. on dokuz numaralı kutuya on dokuz tane koydu. Numarası çift olan kutuların içerisine, bu şunun için yazdık. Şunu da şöyle yapalım. Buraya yazalım. Numarası çift olan kutuların içerisinde numaraların yarısı sadece. Yani iki numaralı kutuya bir, dört numaralı kutuya iki, altı numaralı kutuya üç, nokta nokta en son yirmi numaralı kutuya on. Bu kadar top koymuş demek ki. Kurallar doğrultusunda torbalara bilyeleri koyan Ahmet'in torbalardan birine bilye koymayı unuttuğunu fark ediyor.
Ahmet torbalara toplam yüz kırk sekiz bilye koyduğuna göre. Şimdi normal şartlar altında kaç tane bilye koyması gerekiyor ona bakalım. Şimdi tek sayıların toplamı burası arkadaşlar. Gauss formülünü hatırlarsanız şu en sondaki terimi tek sayılarda iki n eksi bire eşitliyorsun. Bunun toplamı n kare eşit olması lazım. iki n eksi bir eşittir on dokuz. N buradan on mu çıktı? O zaman gel burada bu toplam demek ki onun karesi yani yüz. Bu tarafa geliyorum. Burası direkt yani birden n'e kadar olan sayılar. Son terim n. Bu toplam n çarpı n artı bir bölü iki. Yani on çarpı on bir bölü iki. Sadeleştirdim. Demek ki burada da elli beş top olması lazım. Yani Ahmet'in toplam kullanması gereken top sayısı yüz artı elli beşten yüz elli beş. Ama ne kadar top kullanmış? yüz kırk sekiz mi? O zaman farka bakalım. Aradaki fark kaç bilye? yedi bilye. Şimdi iki ihtimal var burada. Niye iki ihtimal var? Eğer ki yedinci kutuysa bu. Tek sayıdakilere e, adedi kadar koyuyorduk ya. yedinci kutu olabilir. Ya da çift sayılara e, numarasının yarısı kadar dolduruyorduk. Ya da on dördüncü kutu olabilir. Çünkü buraya da yedi tane top atıyor. Alacağı değerler toplamını sormuştu. yedi artı on dörtten eşittir yirmi bir olacak gençler. Gördüğünüz gibi uzun bir soru gözüküyor. Yani soru aslında çok kısa. Ben formülleri falan burada söyledim. Soru çok kısa bir soru. Sadece senin soruyu anlaman lazım. Evet. Tabloda Hakan ve Serkan isimli iki işçinin haftalık, haftanın hangi günlerinde çalıştıkları işaretlenmiştir. Çarpı işaretinin olduğu kutucuklar o gün çalıştığını göstermektedir. Birinci hafta için üç bölü otuz dördü, ilk iki hafta yani toplam işin bir bölü beşi bitmiştir. Hakan tek başına kaç günde bitirir demiş. Şimdi ben şöyle diyorum. Hakan'ın bir günde yaptığı iş A birim. Öbürü kimdi? Serkan mıydı? Serkan'ın bir günde yaptığı iş B birim olsun. Şimdi geliyorum tabloyu inceliyorum. Tabloda şimdi birinci haftada üç bölü otuz dördünü yapmış ya. Birinci haftada Hakan bir, iki, üç gün çalışmış. Her gün A kadar iş yapıyorsa o zaman üç A kadar iş yapar. Artı öbürünün yaptığı işi üstüne ilave edeceğim çünkü. Serkan birinci hafta bir, iki, üç, dört, beş gün çalışmış. Bir gün beş B kadar iş yapıyorsa beş gün beş B kadar eşittir üç bölü otuz dört. Geçiyorum ikinci duruma. İkinci durumda bu sefer ilk iki haftada yani toplam. Şimdi Hakan zaten ilk hafta üç gün çalışmıştı. dört, beş, altı, yedi. yedi A artı. Ee, Serkan da ilk hafta beş gün çalışmıştı. altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. on bir B eşittir işin kaç kaç bitmiş? bir bölü beş. Şimdi burada bizden ne istiyor? Bizden Hakan istiyor. Yani A istiyor. Yani biz B'lerden kurtulmamız lazım. E o zaman şurayı on bir ile çarpayım. Şurayı da eksi beş ile çarpıp toplayalım. En azından B'lerden kurtulmuş oluruz. Ee, şunu çarptım.
E, otuz üç eksi otuz beşten şurası eksi iki a geldi. Eksi elli beş artı elli beş şundan eksi gitti. on bir ile çarptım otuz üç bölü otuz dört. bir ile e, eksi beş ile çarptım şurası da eksi bir geldi. O zaman eksi iki a eşittir. Paydasını eşitlersek bunun eksi bir bölü otuz dörtten a buradan ne gelecek? bir bölü altmış sekiz. A neydi? Hakan'ın bir günde yaptığı iş. E bir günde işin bir bölü altmış sekizini yapıyorsa tamamını tamamını kaç günde yapacak? altmış sekiz günde yapacak. Tamam. Geçiyorum bir sonraki sorumuza. Aşağıda bir otoparka giren kamyon ve otomobil sayıları ile ilgili bu araçlardan alınan toplam, e, alınan otopark ücretlerine dair bazı bilgiler verilmiştir. Kamyonların her biri için dokuz T L, otomobillerin her biri için altı T L. Bu araçlardan alınan toplam ücretin altı bölü yedisini otomobiller oluşturuyormuş. Şimdi kamyonların he, bir de ikinci öncülü varmış. Otobo-, otoparka giren otomobil sayısı kamyon sayısından yüz doksan iki fazladır. Kamyonların sayısını x dersek o zaman otomobillerin sayısı ne olacak arkadaşlar? X artı yüz doksan iki. Şimdi alınan toplam ücret kamyonlar dokuz T L'ydi. O zaman dokuz çarpı x artı otomobiller altı T L'ydi. altı çarpı x artı yüz doksan iki. Alınan toplam ücret bu. Bunun altı bölü yedisini, bunun altı bölü yedisini ne oluşturuyormuş? Otomobiller mi oluşturuyormuş? Otomobil altı çarpı x artı yüz doksan iki. Şurada gerekli sadeleştirmeleri yaparsak şu altı ile şu altıyı götürdüm. Bu yediyi de karşı tarafa attım. Burası dokuz x artı altıyı içine dağıtırsanız altı x artı altı çarpı yüz doksan iki eşittir. altıyı yediyi de bu tarafa atmıştık. yedi x artı yedi çarpı yüz doksan iki. Bundan sonra şurası on beş x. Şu yedi x'i bu tarafa attım. sekiz x kaldı. altı çarpı yüz doksan ikiyi de bu tarafa attım. yedi tane yüz doksan ikiden altı tane çıkarsak bir tane yüz doksan iki mi kalır? Her tarafı sekize böldük. X eşittir kaç çıktı buradan? Ee, iki defa var. otuz iki dört defa var. X eşittir yirmi dört çıktı. Yani x dediğimiz neydi arkadaşlar? Kamyon sayısına biz x demiştik. Bize neyi soruyor? Otoparka giren kamyonlardan alınan toplam ücret. Bir kamyondan dokuz T L alınıyorsa yirmi dört tane kamyondan yirmi dört çarpı dokuz eşittir iki yüz on altı T L edecek gençler. Bir sonraki sorumuza geçiyorum. Aşağıda O merkezli dairesel pistin A ve B noktalarından iki araç aynı anda aynı yöne doğru hareket etmektedir. Pistin A ile B arasındaki kısa bölümü otuz kilometre olduğuna göre araçlar harekete başladıktan kaç saat sonra ikinci kez karşılaşırlar? Şimdi Bu aradaki mesafe otuz kilometreymiş. E bu kaç derece? altmış derece. Demek ki altmış derecenin gördüğü otuz kilometre ise çemberin tamamı kaç derece? üç yüz altmış derece mi? üç yüz altmış derecenin gördüğü soru işaretlerim doğru orantı. altı katı, altı katı tamamı yüz seksen kilometre. Burası otuz ise o zaman geriye ne kaldı? yüz elli kilometre kaldı. Şimdi karşılaşma sorularında arkadaşlar burada hızlı olan yavaş olanı yakalayacak. Sakın bu e, aradaki mesafe olarak otuz kilometreyi sakın almayın. Çünkü hani A B'yi değil B A'yı yakalayacak. B A'yı yakalayacaksa şuradan gidecek, buradan gidecek. Yani şu aradaki mesafeyi aslında tüketmesi lazım. Birinci karşılaşma için aradaki yüz elli kilometreyi bitmesi lazım. E şimdi bunlar geldi, dolaştı, döndü, dolaştı. Bir yerde karşılaştı. Sallıyorum. Şurada bir yerde karşılaştı. Artık ikisi de yan yana. İkisi de yan yana ise ikinci durumda e, ikisinin tüketmesi gereken artık çemberin tamamı. Yani yüz seksen kilometre. Toplam yol bu. Eşittir. Şimdi bunun hızı otuz beş. Bunun hızı yirmi ise bu bir saatte otuz beş gidiyor. Bu da bir saatte yirmi gidiyor demek. Yani hızlı olan araç bir saatin sonunda yavaş olana ne kadar yaklaşıyor? on beş kilometre. on beş çarpı T. üç yüz otuz eşittir on beş çarpı T. T buradan kaç çıktı arkadaşlar? yirmi iki saat çıktı. Burada karşılaşma problemlerinde kullanılan formül var aslında. O da kullanılabilir ama ben işte o tarz bir formüllere girmiyorum. Hız probleminde gerek yok. Mantıken her şey çıkabilir ama formülü yine isteyenler için vereyim. Yetişme probleminde T eşittir arkadaşlar. Yani yetişme süresi ya da yakalama süresi. Aradaki mesafe bölü hızları farkı. Tamam mı? Formülümüz bu. Şimdi bize T'yi soruyor. Tüketmeleri gereken toplam yol üç yüz otuz dedik. Bölü. Birinin hızı hızlı olan otuz beş, yavaş olan yirmi. T buradan üç yüz otuz bölü on beşten o da yine kaç çıkacak arkadaşlar? yirmi iki saat çıkacak. Yani dediğim gibi formülsüz rahatlıkla yapılabilir ama isteyen formülden de faydalanabilir arkadaşlar. Evet, şimdilik bu kadar arkadaşlar. Ee, devamı gelecek inşallah. T Y T sorularında tekrar söylüyorum gençler. T Y T sorularında tekrardan söylüyorum. Sorunun uzun olmasına değil, çözümünün kısa olmasına bakın. Eğer çözümü kısaysa ve mantıklıysa bu Ö S Y M formatında bir sorudur. Ama çözümü en az soru kadarsa, çok uzunsa, karman çorman işlemler varsa Ö S Y M böyle şeyler sormuyor. Açık problemler e, sorusuna bakabilirsiniz Ö S Y M'nin. Ve e, çok fazla da problem geliyor. O yüzden e, dikkat etmeniz lazım. Çok soru çözmeniz lazım. E, şimdilik bu kadar. E, görüşürüz.